Esselamu Aleyküm. Aleyna ve aleyküm selam. Ramazani ayı şerif mübarek olsun. Erenler İlim Hizmet Derneğimizden bize gelen hayratı imanet olarak yemek sofrası organizasyonu bu şekilde, Allah razı olsun. Bu simle her sever. Sulah Din Gur adına 2024 Ramazani ayı Kadir Gecesi yemek sofrası organizasyonu bu şekilde, Allah razı olsun. Maşallah tebarakallah. Dua inşallah. Allahümme tekabbel seraka müteberri'in.
Amin.
Allahümme tekabbel seraka müteberri'in.
Amin.
Allahümme cehala fi mizanin hasenetin.
Amin.
El Fatiha. Allah razı olsun maşallah, teşekkürler. Derneğimizden Erenler İlim Hizmet Derneği olarak bir hayırseverlerimiz kazalardan, belalardan, nazalardan, maddi ve maddi manevi tüm sıkıntılardan muhafaza eyle. Allah razı olsun. Teşekkürler derneğimizden ve hayırseverlerimiz isimleri tek tek Allah razı olsun. Hayırseverlerimiz hürmetine, ailelerine bereket, insan aile. Günün ve gününmez kazalardan, belalardan, nazalardan, maddi ve maddi manevi tüm sıkıntılardan muhafaza eyle. Dua inşallah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. El Fatiha. Safı var, safı var. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Akuna.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şifini Akuna.
Hayye alas-salah.
Şilalam.
Hayye alel falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Maşallah tebarakallah. Rabbim dergah izzetinde kabul eyle.